Alanında uzmansın, çalışıyorsun ama istediğin kazançlara ulaşamıyorsun. Neden? Çünkü en iyi bilgi, en iyi algı olmadan satamıyor. Bu videoda gelirini kilitleyen 4 zihinsel kilidi kırıp uzmanlığını paraya çeviren 5 adımlı yol haritasını öğreneceksin. Bu zamana kadar çok çalıştın, çok denedin ama hala müşterilerinin seni neden seçmediğini düşünüyorsun. Meslektaşlarına bakıyorsun, kendine şunu soruyorsun. Ben onlardan daha donanımlı ve daha bilgiliyim. Nasıl oluyor da onlar benden daha önde oluyor? Bu düşüncenin peşine düşüyorsun ve çözümü kendini daha çok geliştirmekte buluyorsun. Bir süre sonra tekrar kıyas yapmaya başlıyorsun ve bu kısır döngü senin kabusun halini alıyor. Uzun zamandır verdiğin mücadeleden sıkıldığın için ya tutarsa mantığıyla kısa yollara başvuruyorsun ama daha büyük zararlar ile başladığın noktaya geri dönüyorsun. Şu anda tek istediğinin bu kısır döngüden kurtulmak ve kendi değerini müşterilerine fark ettirip uzmanlığını yüksek gelirlere dönüştürmek olduğunu biliyorum. O halde bu durumda olmana sebep olan 4 zihinsel kilitten bahsedeyim. 1. Mental mastürbasyon. Aslında sen seni sen yapan özelliklerini yansıtmaktan korkup bu şekilde ön planda olmak bana göre değil, ben profesyonelim yalanına kendini inandırdın. Ve sonra kendini insanlara göstermek yerine kabuğuna çekilip daha çok gelişerek daha çok kazanacağını, insanlar tarafından daha çok takdir göreceğine inanarak kendini tatmin ettin. 2. İdealist yaklaşım. Dönem dönem sosyal medyadaki meslektaşlarına baktın, ben daha iyisini yapabilirim dedim ve en mükemmel halini ortaya koymaya çalışırken hiçbir zaman başlayamadın. 3. Yanlış odak. Fark ettin mi bilmiyorum ama kendini sanki müşterilerine değil de rakiplerine beğendirmeye çalıştın. Ve hedef kitlenin rakiplerin değil müşterilerin olduğunu unuttun. 4. Onay beklemek. Yapacağın ve yaptığın şeylerin çevren tarafından şekillenmesine izin ver. Fikrini öldürmek isteyen her kişi gibi sen de yeni yapacağın fikri çevrendekilere anlat. Onay almak isterken fikrinin değersiz olduğu tuzağına yakalandın. Uzmanlığından istediğin kazançları sağlayamama nedenin az önce anlattığım 4 büyük zihinsel kilide takılmandan dolayı meydana geldi. Eğer bu 4 hatandan kurtulmazsan hiçbir zaman potansiyelini istediğin noktaya taşıyamayacaksın. Çünkü sahada birçok marka ile tanıştım ve birçoğuna da strateji anlattım. Konumlandırmalar yaptım ama hep aynı duvara tosladım. En parlak strateji bile onu uygulayacak olan kişinin kafa yapısı hazır değilse çöpe dönüştü. Bu yüzden rotamı değiştirdim ve kişisel markalara koçluk yapmaya başladım.
Artık odağım ürünler değil, insanlar. Çünkü fark ettim ki marka dediğin şey ruhsuz ürün değil. O markanın sahibinin varlık amacı ve vizyon pusulası. Bana şunu sorabilirsin. Uzmanlığım ile gelirlerimi arttırmak için kişisel olarak markalaşmalı mıyım? Cevap kesinlikle evet. Hatta bu konuyla ilgili sana çok uç bir örnek vereceğim. 2025 yılında dünyaca ünlü bir ödeme altyapısı olan PayPal'ın CEO'su kendi kişisel markasını yönetmesi için yıllık 236 bin dolarlık bir bütçe ile iş ilanı açtı. Düşünsene, dünyanın en büyük şirketlerinden birisinin CEO'su olarak kişisel markanı yönetecek birini işe alıyorsun. Buradan anlaman gereken şey şu: görünen köy kılavuz istemez ve kişisel marka geleceğe yapabileceğin en karlı yatırımlardan birisi. Hatalarının farkına vardıysan sıra şimdi nereden ve nasıl başlayacağına geldi. Birinci adım: vizyon ve neden. Eğer uzmanlığını sadece para odaklı yapıp ve işine neden başladığını unuttuysan bu seni felakete sürükleyebilir. Bunun yerine neden başladığını, hayata geçirmek istediğin vizyonun ne olduğunu kendine harfi harfine anlatabiliyor olmalısın. Eğer anlatamıyorsan önce bu adımı tamamla. Çünkü senin hizmet vereceğin insanlar sadece paradan ibaret değil. Onlar senin kişisel markanı ağızdan ağza pazarlayacak takım arkadaşları. Ve bu insanlar senin nedenine, vizyonuna inanırlarsa senin olmadığın yerlerde bile seni fanatikçe savunurlar. Bu yüzden kağıdı kalemi al. Nedenin ve vizyonunun bir anayasa netliğinde yaz. Ancak kesinlikle bunu yazmış olmak için yazma. Gerçekten inandığın şeyi yaz. Çünkü inanmadığın bir yolculuğa kimseyi katılmak için ikna edemezsin. 2. Nedenini bakış açınla kapla. Aslında buradaki bakış açısı senin kendi sektöründeki çözmek istediğin soruna nasıl benzersiz şekilde yaklaştığındır. Bu zamana kadar icra etmiş olduğun uzmanlığında işin nasıl yapılması gerektiği bakış açısından bahsediyorum. Sen bu noktada bunu kendine has tarzınla yorumlamalısın. Sakın bu esnada aklına gelen fikirleri meslektaşlarının ne düşüneceğini veya alay konusu olacağını düşünüp çöpe atma. Çünkü marka denilen şey mantık değil, duygu ve hisler üzerinden gider. Günün sonunda en çok kim akılda kalıp insanları duygusal anlamda harekete geçirebilirse o kazanır. Sen de uzmanlığın ile kişisel bir markasın. Bu yüzden mantık aynı. 3. Bakış açını iddiana dönüştür. İddialı olmak bir konuda kendine güvenmenin en üst noktasına oldukça yakındır. İddialı olmak kendine inancın da bir sembolüdür. Ama yanlış anlaşılmasın. Burada iddialı gibi görünüp insanları kandırmaktan bahsetmiyorum. Kendi çözümüne olan yüksek güvenin yansımasından bahsediyorum. Oluşturacağın iddia herkesin senin fikrini kabul etmesini amaçlamıyor. Bu iddia senin kendi tecrübelerinin sonucu.
Kendi inandığın doğru yöntemi ifade ediyor. Mesela Canan Karatay neyle meşhur oldu? Ekmek yemeyin tereyağı yiyin diyerek. Çünkü Canan Karatay mesleki hayatı boyunca bu iddiasını kanıtlayan bulguları gördü ve buna inandı. Sürekli iddiasını doğrulayacak şekilde kanıtlar ile bize geldi. Bu iddia kimimize mantıklı geldi, savunduk. Kimimize saçma geldi, eleştirdik. Buradan ortaya çıkan gürültü ise Canan Karatay'a yaramış oldu. Özetle iddianın hedef kitleni kutuplaştırma potansiyeline sahip olmalı. Unutma, senin amacın bilimsel kanıt sunmak değil, kendine inandığın yolu insanlara göstermek. Bu yüzden tekrar söylüyorum, bunu yaparken meslektaşlarım ne der diye düşünme. Dikkat etmen gereken tek nokta bu iddianın sana özgün olması ve senin sahiplenebilmen. Dördüncü adım, iletişim kur. Sen zaten alanında uzmansın. Mesele bu uzmanlığın doğru algı ile hedef müşterilerin ve senin aranda köprü oluşturması. İddian seni farklı kılan noktaydı. Sana hastı ve dikkat çekiciydi. Şimdi ise bu düşünceyi hedef kitlenin zihnine yerleştirmene zemin olacak doğru mecrayı seçmelisin. Bu mecra hem hedef kitlenin olduğu yerlerden birisi olmalı hem de kendini rahatça ifade edebildiğin bir içerik formatına sahip olmalı. Sana en önemli tavsiyem yüzünü göstererek ilerlemen ve kendini en hızlı ortaya koyabileceğin platformdan ilk adımı atman. İçerik üretmen ve fikrinin iddianın bağlamında müşterilerine pazarlama. Uzun vadede ise bütünleşik şekilde pazarlamaya geçmen, kişisel markanı büyütme ve uzmanlık gelirlerini katlama konusunda çok mühim. Burada da bize Avustralyalı seri girişimci Daniel Priestley 7-11-4 çerçevesiyle yol gösteriyor. Peki nedir bu 7-11-4 çerçevesi? Kitlenin satın alabilmesi için ihtiyaç duyduğu aksiyonları ifade ediyor. Buradaki 7, kitlenin içeriklerimizle 7 saat vakit geçirmesini, 11, kitlenin bizim kişisel markamızla kuracağı temas sayısını, 4 ise kitlenin bizi görmesi gereken platform sayısını temsil ediyor. Bu yüzden yapacağın güçlü ve odaklı başlangıçtan sonra uzun vadede bu stratejiyi de hayata geçirmek için plan yapman gerekiyor. 5. Yolculuğa davet. Buradaki soru şu. Neden müşterilerini resmin bir parçası haline getirmelisin? Çünkü aidiyetlik hissini arttırman uzun vadede sadık müşterilerini yaratmanın zeminini hazırlar. İnsanlar insanlara ve markalara karşı bencil ve nankördür. Benlik duygusunun ve kendi değerinin farkında olan kişi için en önemli şey kendisidir. Ancak o kişi fikri ve vizyonu savunan yolculuğa dahil olduğunda savunduğu şey sen ve markan değil, oluşturmuş ve vaat etmiş olduğun gelecek halini alır. Ve kişi geleceği inşa etmenin tatminkarlığını kendine ve egosuna pay çıkartacak şekilde kabul eder. Bu kişi kendi egosunu tatmin ederken Senin fikrini savunma ve gelecek vizyonunu gerçekleştirme hareketine katkıda bulunan bir evangelist halini alır. Evangelist sözcüğü Hristiyanlık bildirisini vaaz eden, yayan kişi anlamına gelir. Burada ise senin fikrini yayan kişi anlamına geliyor. Ancak şunu unutma, savunulacak şeyin gücü tam aksini savunacakların da potansiyeline bağlıdır. Çünkü her şey zıttıyla anlam kazanır. Evet, bir kişisel marka olarak uzmanlığını nasıl artan bir gelire dönüştürebilirsin? Bunun yol haritasını adım adım öğrenmiş oldun. Şu anda ise yapman gereken aksiyon almak. Ya bu anlattığım yol haritasını vaktini ve zamanını ayırarak kendi başına keşfederek uygularsın ya da benimle birlikte vakit kaybetmeden hızlı ve etkili şekilde bu yol haritasını hayata geçirip uzmanlığını kazanca dönüştürmeye başlarsın. Bu noktada aynı senin gibi kişisel markalarını büyütme vizyonunda olan kişilerin olduğu bir topluluğum var. Adı Marka Savaşçıları. Bu topluluktaki herkes kendi kişisel markasını büyütmek ve diğer üyelerin büyümesine destek olmak için ortak bir vizyona hitap ediyorlar. Bu toplulukta amacımız Türkiye'nin en iyi kişisel markalarını ortaya çıkarmak ve bunu hep birlikte yapmak. Topluluk içerisinde haftalık canlı yayınlar ve sürekli etkileşim olduğu için yolculukta kendini hiçbir zaman yalnız hissetmiyorsun. Ortak bir amaç için ilerleyen insanların çevrende olmasıysa özgüvene ve istikrara yol açıyor. Eğer sen de kişisel marka yolculuğunda yalnız kalmadan omuz omuza ilerleyebileceğin, seninle aynı vizyona sahip kaliteli insanlar ile bu yola çıkmak istiyorsan açıklamada bıraktığım başvuru formunu doldurarak topluluğa katılım başvurunu yapabilirsin. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak.